Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 1-2 yıldır duvara yaslı duran gitarımızı temizliyoruz. İçinde elimizi acıtmasın diye kayış da vardı. Bakalım kaybolmuş mu? Şurası açık ama. Bu arada evde. Evde yani kaybolması birazcık zor ama Allah. Bugün bekleyin şöyle. Yani gitarı temizliyoruz bildiğiniz gibi. Allah, bekleyin, ben ıslak mendilleri falan getirmeyi unuttum. Burada bir yerde bir kayış gibi. Aha bu burada. Aha burada. Benim gitarım bu arada. Babamın değil. Ya biz geçen ben kursa başlamıştım burada Iğdır'da. Sonra bir tadilat mı ne varmış? Kurs kapandı. Sonra gitar kaldı. Ben de bunu yaz tatiline götüreceğim. Yaz tatilinde götüreceğim. Arabaya inşallah sığdırırsak. Benim kuzenim öğretecek. Onun da büyük gitarı var bunun gibi. Hocam. Onun kırık değil değil mi? Babam ağzıma sıçar benim. Çok kirlenmiş. Şu kirlerini göremiyorum. Ben size göstereyim arka kamerada. Bakın. Şurada demin kirler vardı. Üfledim bakın. Şöyle göstereyim. Allah, çok hassas gibi gözüküyor ama böyle bir yere yasladım mı dın diye ses çıkıyor. Biz bunu alalı kaç yıl oldu. Ya ben ne güzel bunu öğreniyordum. Hatta bir kişiye öğrendim. Öğretmenimiz öğretmişti ama sonra hemen zaten bir kişi öğrendik. Piyano kursuyla aynı odadaydık. Arkadaşım vardı. Sonra işte onun bakın. Kaç yıldır burada demiştim ya. Bakın. Göçük var. Bakın. Burada bir yerde. Bakın. Şurası göçük. Evet, orası göçük olmuş. Tellerin şey. Ana. Aha arkadaşlar bakın. Şu şey var ya. Bakın şu yer. Altından minik minik çıkık çıkmış. Diğerlerinde çıkık yok görüyorsanız. Tek bulursan. Heh, şunda var. Öyle bir çıkık yok. Diğer başka bir şey yok yani. Aha. Bir de şurada bir şey olmuş. Görünmüyor aslında da. Telefon gözüküyor. Bakın. Böyle gitarımız. Arkadaşlar 100.000 beğeni gelirse sizinle yaz tatiline giderken valizimizi toplayacağız.
Şöyle şuraya koyuyorum. Ben buradayım. Beni görün diye şöyle.
Neydi bu işin sonu? Sen
Islak mendili aldım. Siliyorum. Artık yaz tatiline girdiğimiz için daha çok video çekeceğim artık. Arkadaşlar karneleriniz nasıl? Benimki çok iyi. Hepsi. Hepsi değil. Bir tane iyim var. O da matematikten. Bir de ay, bunlar küflenmiş herhalde. Paslanmış mı lan bunlar? Arkadaşlar çalmayı bilen varsa yorumlara yazsın. Öğretir bana belki. Nasıl öğretecekse artık. <laughs> Bakın siliyorum. Birazcık silmek zor ama. Efendim. Nerenin pişini? He tamam. Annem. Mutfakta da televizyon var ya. O da bozuk. Buranın fişini takmazsak çalışmıyor. Devam edelim. Bakın çok. Arkadaşlar 3 tane misina teli var. 3 tane de demir teli var. Yani toplam 6 tane teli var. Ne oluyor? Ha, bekleyin. Heh, tamam. Devam edelim. Çizilmesin, babam ağzıma sıçar o zaman. Aslında küfür etmem ama şimdi küfür edesim gelmiş. Bu yanları da kırmızı. O ne lan? Uy arkadaşlar. Şurası kırılmış. Vay, babam beni dövecek. Lütfen beğeni atmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hiçbir şeyi unutmayın. Sizin için burada şuraya bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Az kaldı bizim de yaz tatiline gitmeye. Bir hafta geçtikten sonra herhalde gideceğiz. Öyleleri toplamaya başlarız herhalde. Bir babam göreve gitti. Babam asker olduğu için. O asker videosunun bana kim çektirdiği belli oldu değil mi? Hani bir tane asker videom var ya benim. O videoyu babam bana çektirmişti. Küçükçe. <clears throat> Altını siliyoruz. Bu videoda da hiç yüzümü görmediniz yine. Oo, bekleyin, şurayı silmeyi unuttum. Allah belanı. Bakın şurayı silmeyi unutmuşuz.
Gitarı da göstermiyor. Arkadaşlar piyano çalmayı mı seviyorsunuz, gitar mı? Yorumlara yazın. Piyano sevenler abone olsun. Gitar sevenler, piyano sevenler beğeni atsın. Gitar sevenler abone olsun diyemedim de. Gitar sevenler abone olsun. Piyano sevenler de like atsın. Bakalım daha çok piyano gitar seviyormuş. Ben olsam gitarı seçerdim. Çünkü gitar daha güzel. Mesela benim büyük kuzenim var bir tane. İsmi Melisa. Onun da gitarı var. O bana öğretir inşallah. Arabaya sığarsa. Bakın bunu da koyacağım. Göreceksiniz o gün. Tertemiz oldu. Bakın şurada böyle bir de böyle bir kılıfı var. Aha bakın. Buradan da düğün oluyor herhalde. Kardeşim bakmaya geldi. Gıcır gıcır gıcır. Gıcır gıcır ses çıkmadığı için ağzını çıkartıyor. Oh, elim acıdı. Vurdum. Bakın bu da bizim salondaki her şeyi şarj ettiğimiz yer. Mesela bu da benim şarj aletim. Bu da benim kulaklığım. Bakın bu gitarı buraya koymak için bütün yastıkları buraya attım. Televizyon bu. Bizim gelmeden önce çocuklar bu televizyonun anasını ağlatmışlar. Ama çalışıyorlar. Ama çalışıyor işte. Çok kötü bir mantık. Televizyona kurşun vurmuş gibiler. Oha, çok güzel çekiyor lan kameram. Siz de sileyim mi?
Abi.
Arkadaşlar. Bakın bizde geçen A100 BİM'e şöyle Lego gelmiş.
Kıtır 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 kıtır.
Niye dönmüyor lan bu kamera? Anam. Ha, tamam. Böyle Lego gelmiş, aldık. Yaptım. Size gösterecektim. Göstermeyi unutuyordum. Bakın. Adamı böyle. Gerçek bu. Lego mağazasından aldık. Lego mağazasından almadık yani, yalan söylemeyelim burada. Şeyden aldık. BİM'e gelmiş. Şey Lego'dan işte mağazadan biz de aldık. Hatta bir tane daha aldık. Bekleyin göstereyim.
O da benimki.
Bakın şöyle bir tane dandik var. Şu. Bekleyin, görmüyorsunuz değil mi? Bir de şunu şöyle bir şey aldık. Kafasına bastırınca böyle kolları falan hareket ediyor şöyle. Altına bastırınca. Çok tatlı. Minnoş. Bunu yapması bayağı uzun sürdü. Ben buna bayağı bir kafa yordum. Çünkü 106 parça. Benim o gösterdiğim polis arabası ise 94 parça. İkisi arasında çok büyük bir fark var. Ama yaparken hiç 94 parçalık bir şeye benzemedi.
Anne işimiz bitti.
Çok böyle şeye benzedi. 60-70 parçalı bir şey.
Yeah.
Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. O valizimi hazırlama videosunu abone ve beğen 100.000 abone atarsanız ya da beğeni işte 100.000 beğeni atarsanız valizimi toplama videosu gelecek. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.